Hanedanlar 400 yıl önce Hindistan'da, Amerika'da ve Afrika'da sömürge imparatorluklarını kurdular. Toprakları gasp ettiler. Milyonlarca insanı köleleştirdiler. Afrika'dan çalınan altın ve elmas için ödenmesi gereken tazminat 777 trilyon dolar. Yani bugünkü toplam değerlerine göre 350 tane İngiltere devleti, 770 tane Fransa devleti demek. Hanedanlar dünyanın %9'luk toprak diliminde devlet sahibiyken dünya topraklarının %58'ini sömürgeleştirdiler. Polat Alemdar sömürgecilere karşı yeni bir düzen, yeni bir omurga öneriyor.